Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyunlarda e, sağ sol köşe sol köşede F P S, işlemci kullanımı, G P U, ekran kartı kullanımı, ekran kartının ısısı, e, M H Z değerleri, hızı, şunu bunu. Bunları eğer herhangi bir oyun testi izlediyseniz, yani herhangi bir ekran kartını test ederken illa ki oyunu açmışlardır o izlediğiniz kişiler. Burada F P S'yi gösteriyorlardır. Çünkü mesela G T X yedi yüz elli Ti ekran kartında diyelim ki Counter Strike Global Offensive'de yüz elli F P S alıyorsan Full H D'de, onun bir üstünde kaç F P S alıyorsun diyelim. Diyelim ki iki yüz F P S alıyorsun diyelim aynı çözünürlükte. O fiyat farkına o, o F P S farkı değiyor mu değmiyor mu? Bunları o şekilde anlayabiliyorsunuz. Yani F P S'yi çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben de o F P S'nin nasıl gösterileceğini, yani nasıl oyunlarda çıktığını, köşeye nasıl çıktığını göstereceğim. Bunun için M S I Afterburner diye bir program var arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Açalım. Evet. Buradan açtık arkadaşlar. Bu ilk başta şekli gösteriyorum arkadaşlar. Bu şekli değiştirmemiz için ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan e, kullanıcı arayüzü. Buradan burada görüyorsunuz zaten. E, buralar buna tıklıyorsunuz, değişebiliyor. Şuraya tekrar tıklayabiliyorsunuz. Buradan daha bir değişik. Buradan daha başka. Böyle böyle değiştirebiliyorsunuz. Tabi bunu tamam dedikten sonra yeniden başlat, sistemi yeniden başlattıktan sonra etkin oluyor. Bu F P S göstermeden ziyade bir overclock programında, yani ekran kartına overclock da yapabiliyorsunuz. Ee, asıl meseleye dönelim, dönelim biz. Buradan programı açtıktan sonra ayarlar kısmına gelip izleme kısmına geliyorsunuz. Buradan mesela şunlar normalde bu şekilde değildi. Mesela ben bunu kapatayım. Bu, bu şekilde değildi mesela. Bu böyleydi, normaldi. Bu şekildeydi. Aynen bu şekildeydi. Siz bu G P U sıcaklığını, ekran kartı sıcaklığını eğer oyunlarda, oyunu oynarken oyundan çıkıp bakacağınızda oyun esnasında bakmanız için buna tıklayıp artık hangisini göstermek istiyorsanız ona tıklayıp O S D'de göster bilgi ekranına tıklıyorsunuz. İn bilgi ekranı, yani yarım Türkçe yarım İngilizce olaraktan, yani bilgi ekranının içine sok anlamına geliyor. Ee, burada normalde F P S ve frame time böyle, yani bunlara tıklayıp böyle O S D'de göster veya gösterme diyebiliyordunuz ama bunları da diyemiyorsunuz. İlk başta siz daha böyle bir şey yapmadıysanız eğer ilk başta böyle olacak. Bunu da yapmamızın yolu şuradaki tike tıklayınca burada O S D'de göster göstermesine etkin oluyor arkadaşlar. Bu F P S olayı Nasıl bir şey? Hemen göstereyim. Neyle göstereyim bunu mesela? Need for Speed Under... Bir dakika, onda değil. Oyunlar mesela. Buradan kurulu oyunlarıma girin ben. Sniper Elite V iki mesela. Tıklayalım. Bakın nasıl gösterecek. Az göreceğiz az sonra. Bakın arkadaşlar, burada G P U otuz yedi otuz sekiz derece şu anda. yüzde sıfır, hatta şu an yüzde otuz bir kullanılıyor, kullanılıyor. C P U bir, C P U iki yüzde yetmiş seksen artık. Ee, RAM kullanımı burada iki bin beş yüz küsur olan sistemindeki RAM'in, e, sistemindeki RAM'in ne kadar kullanıldığını gösteriyor. Bu üç bin altı yüz iki olan RAM miktarı da gerektiğinde, gerektiğinde hard diskten kullandığı sanal, yani yapay RAM'i gösteriyor. Ee, bu Fr-, M S I Afterburner'de işte bu D üç D on birde F P S'mizi gösteriyor. Tabii normalde bende otuz beş F P S, otuz beş F P S falan alıyor ama şu anda video çektiğim için onun da bir etkisi oluyor tabii. Evet arkadaşlar, oyunlarda F P S gösterme olayı böyle. Eğer mesela siz şunu da göstereyim. Ee, bir dakika. Hemen gireyim tekrardan. Kurulu oyunlar. Gireyim. Mesela diyelim ki oyunu açtınız. İşlemci yüzde yüz kullanılıyor ama ekran kartı yüzde otuz, yüzde elli veya yüzde yetmiş kullanılıyor. Ama oyununuz otuz F P S, otuz bir F P S daha da ileri gitmiyor. Bunun sebebinin ne olduğunu, ekran kartının mı, işlemcinin mi, neyin olduğunu öğrenmenin sebebi de, hani, e, öğrenmenin yolu da bu program arkadaşlar. Eğer bu işlemci yüzde yüz kullanılıyorsa, C P U yüzde yüz kullanılıyorsa, ekran kartı yüzde yüz veya yüzde doksan dokuz kullanılmıyorsa, demek ki arkadaşlar ekran kart işlemciniz darboğaz yapıyor veya ekran kartınızın gücü o işlemciye yetiyor ama o oyuna yetiyor ama işlemcinizin gücü yetmiyor demektir. Eğer ekran kartınız yüzde yüz kullanılıp işlemciniz yüzde yüz kullanılmıyorsa tamam. Ek-, ekran kartınızın gücü yetmiyor demektir. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar daha başka bir şey kalmıyor. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.